Arkadaşlar merhaba. Kanala hoş geldiniz. Ben Ferhat Çam. Her gün düzenli şekilde video atmaya devam ediyorum. Her zamanki gibi. Videomuzun bugünkü konusu aslında çok önemli. Yazılım ve bilişim için İngilizceyi nereden ve nasıl öğrenmeliyiz? Şimdi şu şekilde yazılımda tabii ki de yazılım ve bilişimde kullandığımız tabii ki de kalıp cümleler vardır. <clears throat> Yani kalıp kelimeler, kelime kalıpları falan vardır. Ve bunlar öğrenilmesi kesin gerekir. Yani günlük hayattan da kullanırız. Örneğin mesela bir port açacaksınız Python'da mesela. Portun adı mesela sınıflar, classes diyorsunuz mesela ya da iş adamı port açacaksınız. Businessman the port yazıyorsunuz mesela. Ya da mesela doküman vereceksiniz. Report the hani businessman falan. Hani bunlar sizin çok işinize yarıyor. Bu en çok kullandığımız komutlar bu arada. Report classes falan. Bunları kesinlikle öğrenmeniz gerekiyor ve bunun için aslında bir İngilizce pratiğiniz olması gerekiyor. Ben nasıl öğreniyorum? Şu an ben de öğrenme aşamasındayım. Biraz geliştirdim. Ben şu şekilde öğrendim. Birincisi kararlı olmanız gerekiyor. Hani siz İngilizceyi öğreneceksiniz ve hangi düzeyde öğreneceksiniz ona bir karar vermeniz gerekiyor. Direkt bodoslama girmeyin. Bu bir. İkinci olarak düzenli bir şekilde çalışmanız gerekiyor. Her gün en az 20 dakika, 15-20 dakika en az çalışmanız gerekiyor. İngilizce diziler çok işe yaradığını söyleyemem ama ben de işe yarıyor az çok. Size de az çok yarayacaktır. En çok hani dersten bile en çok işinize yarayacak birileriyle konuşmaktır. Bunun için de mesela ben alta yorumlara bir iki tane açıklamaya bir iki tane program uygulama sunacağım size. Ki ben Speaky'yi kullanıyorum. WorldTech kullandım. Ondan sonra Omegle kullandım. Omegle az kullandım ama şu sıralar Speaky kullanıyorum daha çok. Bu üçünden çok faydalandım. Yani konuşma, pratik, bu şekilde İngilizceyi kapacaksınız. Şimdi bunlardan önce bana ait değil bu ders ama çok işime yarıyor ki şu anda ben kullanıyorum bu dersi. 50 lira ücreti var. Udemy'de bulabilirsiniz. <clears throat> Burada sıfırdan özel ders formatında sıfırdan zirveye İngilizce eğitim seti diyor. Sıfırdan zirveye tabii ki İngilizce öğretiyor ama siz de isteyeceksiniz, dediklerimi yapacaksınız ki burada daha profesyonel bir şekilde anlatılıyor bu olay. Buradan mesela ben bu sayfayı aşağı koyacağım. Buradan sepete ekle dersiniz. Sepete git dersiniz. Daha sonra ödeme bilgileri deyip buradan devam edersiniz. Çok işime yaradı ki sizin de yarayacaktır. Yaklaşık şöyle bir dokümanlarına bakalım. <clears throat> Bakalım görebiliyor muyuz içeriğini. <clears throat> Evet, burada öğrenecekleriniz yazıyor zaten. Ama bir yerde sanki dokümanları görmüştüm. Aynen. <clears throat> Kurs içeriği, dokümanlar. Burada hani bu şekilde parça parça gidiyor ve gerçekten süper. Hani benim çok işime yaradı. Sizin de yarayacaktır. 50 lira bir ücreti var. Gayet iyi.
Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. İngilizce, yazılım İngilizcesi, bilişim İngilizcesi öğrenmek bu kadar aslında basit. Umarım video hepinize yararlı olmuştur. Dediklerimi umarım iyi anlamışsınızdır. Ferhat Cem Karalı hepinize iyi günler diler. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sorularınız olursa yorumlarda bekliyorum. Bay bay.